Merhaba sevgili öğrenciler. Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde esneklik potansiyel enerjisi ve onun devamında mekanik enerjiden bahsedeceğiz. Hemen dersimize başlayalım. Bir kuvvet etkisinde şekil değiştiren ve kuvvet ortadan kaldırıldığında tekrar eski haline dönebilen cisimlere esnek cisimler denir. Bakın bu esnek cisimlerin tanımı. Bakın şimdi bulaşık süngerinden esnek cismin nasıl olduğunu bir görelim. Avucumun içerisine aldım bu süngeri. Şekil değiştirdim kuvvet etkisiyle. Şimdi tekrar bıraktığımda ne oldu? Bu sünger eski haline geldi. İşte bu esnek cisme bir örnektir arkadaşlar. Bir yaş ağaç parçasını büktüğünüz zaman, ağacın dalını şöyle büktüğünüz zaman eğilir, bükülür. Esneklik sınırları içerisinde. Bıraktığınızda tekrar eski haline gelir. Mesela kurumuş bir dalı büktüğünüz zaman bir miktar bükebilirsiniz. Daha sonra daha fazla bükmeye kalkıştığınızda, yani esneklik sınırını geçtiğinizde o çat diye kırılacaktır. Bakın bu sayfada gördüğünüz şu yaylar esnek yay olarak ifade ediliyor. Bunların da bir esneklik sınırı vardır. O esneklik sınırı içerisinde sıkıştırır ya da gererseniz tekrar bıraktığınızda eski konumuna gelir. Ama bir yayı böyle gerer ve fazla esneklik sınırları dışına çıkarırsanız o eski haline gelmez. Ne olur? Bir tel olur. Tel haline gelir yay. Bu şekilde cisimlere biz esnek cisimler diyoruz. Şimdi bunlarda depolanan enerjiyle ilgili durumları inceleyeceğiz. Esnek bir yayın ucuna bir cisim asılırsa cisim ağırlığından dolayı uzar. Görüyorsunuz şu yayın başlangıçta serbest haldeyken bir boyu var. Şimdi bunun ucuna G ağırlığında bir cismi astığınızda görüyorsunuz X kadar uzamış. iki G ağırlığında bir cisim astığınızda ise iki X kadar uzamış. Demek ki bu G ağırlığında X ile orantılıysa iki G ağırlığında iki X kadar uzamış. iki X ile orantılıdır. üç G ağırlığında cisim astığınızda ise üç X kadar uzayacak. Tabii bu esneklik sınırları içerisinde kalmak koşuluyla. Burada ne anlıyoruz? Demek ki yaya uygulanan kuvvet ile yayın uzama miktarı doğru orantılı. Bir defa bunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu yaylarla ilgili, yani yaylardaki geri çağırıcı kuvvet dediğimiz yay kuvvetiyle ilgili fiziğin içerisinde birçok yerde karşılaşacağız. Onun için burada bunu dikkatli dinleyelim. Buradaki şekli inceliyoruz arkadaşlar. Bakın yatay düzlemde bu sefer yay şu x eşittir sıfır konumu denge konumudur. Yani herhangi bir kuvvet uygulanmadığı zaman serbest halde bulunacaktır yay. Bu durumda yayı ben F kuvvetiyle sıkıştırıyorum. Yayı sıkıştırdıkça bakın yay da bana bir tepki gösteriyor. Bana direnç gösteriyor. Yani sıkışmamak istiyor arkadaşlar. Ben ona rağmen bakın sıkıştırdığımda ve x kadar sıkıştırıp dengeye geldiğinde yayın uyguladığı kuvvetle benim uyguladığım kuvvet büyüklük olarak eşit oluyor bakın. F yay diyoruz. Şimdi bu kuvveti ortadan kaldırdığımızda tekrar yay ne yapacak? Şu kendi yay kuvvetinin etkisiyle denge konumuna, yani x eşittir sıfır konumuna yayı geri itecek. Pekala bu denge konumundayken ben yayı tutar, bakın şu üçüncü şekilde olduğu gibi çekersem, yani gerersem bu sefer de yay arkadaşlar yine denge konumuna yönelik, bakın görüyorsunuz x eşittir sıfır konumuna getirmeye çalışıyor. İşte bundan dolayı biz ne diyoruz? Yayın geri çağırıcı kuvveti diyoruz. Yani denge konumuna götürmeye çalışıyor. Oraya çağırıyor yani. Evet bu şekilde arkadaşlar yay kuvveti, bakın yay e, kuvveti de yayın sıkışma ya da gerilme miktarı ile, yani x ile doğru orantılı. Bunu da bilmemiz gerekiyor.
Bir yayın sıkıştırılması ya da uzatılması halinde yaydaki kuvvetin X ile doğru orantılı olduğunu biraz önce de söyledik. Şimdi buna göre kuvvet uzanım grafiğini çizersek bakın şuradaki gibi bir grafik elde ediyoruz. Yani yayı X kadar sıkıştırdığımızda uygulanan kuvvet F ise iki X kadar sıkıştırdığımızda iki F, üç X kadar sıkıştırdığımızda üç F oluyor. Ya da sıkıştırma yerine germe durumunda, boyunu uzatma durumunda da aynı durum söz konusu. Onun için bu X uzaklığına bakın uzanım diyoruz. Yani sıkıştırma ya da gerilme yerine hangisi olursa olsun uzanım tabirini kullanıyoruz. Pekala, bu acaba kuvvet uzanım grafiğinin eğimi bize neyi verecek? Eğimde ne yapıyorduk? Karşının komşuya oranı. Bakın eğim ifadesini yazarsam karşı kuvvettir, komşu ise x uzaklığıdır. Bu oran bize yayın yay sabitini verecektir. Yani yay sabitini de K ile gösteriyoruz. Pekala, bu yay diyelim ki x kadar gerildi ya da x kadar sıkıştığında acaba yayda depolanan enerji nasıl bulunur? İşte yayda depolanan enerji aslında kuvvet uzanım grafiğinin şu altında kalan alandır. O ise o alandan biz yaydaki depolanan enerjiyi bakın bir bölü iki K X kare şeklinde ifade ediyoruz. Bu neye benziyor? Kinetik enerji formülüne benziyor. Bakın bir bölü iki M V kare demiştik. Benzer şekilde bir bölü iki K X kare. Orada M kütle sabitti. Burada K yayın yay sabiti sabittir. İşte potansiyel enerji buradaki uzanımın karesiyle orantılı. Sıkıştırma ya da gerilme miktarının karesiyle orantılı. Kinetik enerjide ise hızın karesiyle orantılıydı. Benzer bir durum burada da geçerli. Mesela ben X kadar sıkıştırdığımda E kadar enerji depoluyorsam iki X kadar sıkıştırdığımda dört E kadar, yani karesiyle orantılı. üç X sıkıştırdığımızda ise dokuz E kadar enerji depolayacağız. X'in birimini metre, bu yay sabitinin birimini Newton bölü metre. Bu durumda potansiyel enerji, zaten enerji birimini biliyorsunuz, Joule olarak buluyoruz arkadaşlar. Burada bakın tabloda da bu verilmiş. Esneklik potansiyel enerji ile ilgili yorumlarımızı, yorum sorularını bakın bu bağıntıyı kullanarak yapacağız. Onun için bu bağıntıyı mutlaka bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Esneklik potansiyel enerjisi sadece bakın sarmal yay dediğimiz, biraz önce gösterdiğimiz yaylarda depolanan bir enerji değil. Esnek olan bütün cisimlerde. Az önce ben ne yaptım? Süngeri sıkıştırdım bakın, avucumun içine aldım. Süngeri sıkıştırmak için, bulaşık süngerini sıkıştırmak için ne yaptım? Bir kuvvet uyguladım bakın. O kuvvetin etkisiyle onda bir enerji depoladım. Aslında o kuvvetin etkisiyle bir iş yapılıyor. Yapılan iş kadar, hani iş enerji teoremini hatırlarsınız. Yapılan iş kadar enerji depolanıyor. Benzer şekilde bakın şu sırık, sırıkla atlamayı biliyorsunuz. Sırık normalde esnek bir yapıda yapılıyor. Görüyorsunuz koşarak geliyor, geliyor, geliyor. Sırığı takoza dayayıp zıpladığında sırık bükülmeye başlıyor. Yani o kinetik enerji sırığa bir esneklik potansiyel enerji olarak aktarılıyor. Sırık daha sonra düz hale geldiğinde ona aktarılan enerjiyi sporcuya geri aktarıyor. O da tabii ki o yüksekliği ne yapıyor? Hop, aşı veriyor. Burada ikinci görselde görüyorsunuz ok atan birisi oku atabilmesi için şu yayı ne yapması lazım? Önce germesi lazım. Bakın germek için iş yapıyor. Yapılan iş kadar yaya bir esneklik potansiyel enerji kazandırıyor ve onu bıraktığında o esneklik potansiyel enerji artık oka kinetik enerji olarak aktarıyor ve ok gidiyor.
Günlük yaşamda birçok esneklik potansiyel enerjisiyle karşılaşıyoruz. Mesela bir trambolin düşünün. Bu trambolinde siz de zıplamışsınızdır. Zıplayan bir çocuk görüyorsunuz. Burada trambolinin o esneklik yapısından dolayı potansiyel enerjisinden yararlanılıyor. Yani şöyle zıpladığında o esniyor. Potansiyel enerji depolanıyor. O potansiyel enerji ona aktarılıyor. Onun etkisiyle normalde zıplayamayacağı kadar bir yüksekliğe rahatlıkla zıplayabiliyor. Bakın burada arabaların amortisör dediğimiz bir şekil var. Şimdi arabalar normalde bir tümsek bir engelden geçerken ne yapıyorsunuz? Şöyle bir yaylanıyorsunuz değil mi? İşte o nereden kaynaklanıyor? Bu amortisörlerdeki yaylardan kaynaklanıyor arkadaşlar. Bu yaylar yıprandığı zaman, artık fonksiyonunu ifade edemediği zaman bir tümsekten geçerken aşağıdan yukarı doğru size bir tak diye bir, bir balyozla vurmuş gibi alttan böyle bir şey hissedersiniz. E, rahatsızlık hissedersiniz yani. İşiniz, içiniz dışınıza çıkar. Öyle bir e, arabayla yolculuk yapmak istemezsiniz. Gerçekten rahatsız olursunuz. İşte buradaki yaylar, o amortisörler esneyerek arkadaşlar, esneklik potansiyel enerjisi depolanıyor tabii ki onlardan. Esneyerek daha konforlu bir seyahat yapmanıza neden oluyor. Şimdi burada gördüğünüz hamur ise normalde esnek bir cisim değil. Hamur böyle çok sıvı olmamak şartıyla ekmek hamuru, hamura bir tane yumruk atın, yumruğunuzun izi orada kalır. Neticede pide yapılırken bakın böyle parmaklarıyla pidenin üzerine bir desen çiziliyor. Baklava dilimi gibi. O şekilde o desen kalıyor, onu fırına veriliyor. Biliyorsunuz tekrar eski haline gelmediği için esneklik durumu söz konusu değil diyoruz. Buna da dikkat ediyoruz. Hemen bir örnek yapıyoruz arkadaşlar. Yay sabiti K olan şekil birdeki yay X kadar sıkıştırıldığında yayda depolanan esneklik potansiyel enerjisi E oluyor diyor. Buna göre yay iki K olan, yay sabiti iki K olan şekil ikideki yay iki X kadar sıkıştırıldığında yayda depo edilen esneklik potansiyel enerjisi kaç E'dir diye soruyor. Şimdi birinci durumda yazalım bakın. E diyorum, E olarak verilmiş. bir bölü iki yay sabiti K X kadar sıkıştırılıyor. Demek ki E'yi bir bölü iki K X kare olarak yazdım. Şimdi ikinci durumda E iki diyorum buna. İkinci durumda bakın bir bölü iki K neymiş? iki K olarak verilmiş. Çarpı ne kadar sıkıştırılıyor? Görüyorsunuz iki X kadar diyor. iki x'in karesini alıyorum. dört x kare oluyor. Pekala, bunu şöyle biraz toparlıyorum bakın. sekiz çarpı bir bölü iki K x kare diyeceksiniz. Ya hocam şu ikileri niye sadeleştirmediniz? Sebebim var. Bu kısma ben ne dedim? Yukarıda gördüğünüz gibi E dedim. O halde buna E dersem E iki ne olacak? E iki sekiz E olacak. Bize zaten bakın esneklik potansiyel enerjisi kaç E olur diyor. sekiz E olur. Doğru cevap D seçeneğidir. Bir örnek daha yapıyoruz. Düşey düzlemde özdeş K L M yaylarının ucuna kütleleri M, iki M ve üç M kütleli cisimler asılarak dengeleniyor. Yaylarda depolanan esneklik potansiyel enerjiler E K L ve E M olduğuna göre bu enerjiler arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. Esneklik potansiyel enerjisini hemen yazıyorum. Nedir? bir bölü iki K X kare. Şimdi bir defa özdeş demiş. Özdeş dediğine göre yay sabitleri üçü içinde aynı. Pekala, acaba üçü için şu X Gerilme miktarları da aynı mıdır? Onu ağırlıklara bakarak karar vereceğiz arkadaşlar. Şimdi bunlar düşey düzlemde olduğuna göre bunları aşağı doğru çeken ne var? Ağırlık kuvvetleri var. Bakın bu M G ağırlık kuvvetiyle, bu iki M G, bu ise üç M G ağırlık kuvvetiyle çekiliyor ve bu yaylar uzatılıyor. Şimdi daha önce dedik yayın uzama miktarı F kuvvetiyle doğru orantılıydı. M G ağırlıklı kuvvet şu birinci yayı X kadar uzatıyorsa iki M G ağırlıklı kuvvet iki X kadar, üç M G ise üç X kadar uzatacak. Bakın uzama miktarının karesiyle potansiyel enerji doğru orantılı olduğuna göre görüyorsunuz. E M ne olacak? E M en büyük olacak. Çünkü en fazla bu cisim aşağı doğru iniyor ve şu üçüncü yay en fazla geriliyor. E K ise en küçük olacak. Arada ise E L olacak. Buna göre doğru cevap A seçeneğidir. Evet, şimdi mekanik enerjiden bahsediyoruz. Şimdi yüksekliği önemsiz olan ve yerde yatay düzlemde hareket eden küçük cisimlerin yalnız kinetik enerjisi olup yere göre potansiyel enerjisi sıfırdır. Bunu daha önce söylemiştik arkadaşlar. Mesela şu labutlara doğru giden şu top, görseldeki top, artık onun boyutlarını çok küçük düşündüğüm zaman, yüksekliğini, orta noktasının yere olan yüksekliğini önemsemediğim zaman bunun yalnız kinetik enerjisi vardır. Mesela şu dalda duran kuş hareketsiz duruyor. Hareketsiz durduğuna göre kinetik enerjisi yok ama yere göre bir potansiyel enerjisi var. M G H ile ifade ettiğim, M G H ile bulduğumuz durumundan dolayı bir potansiyel enerjisi var. Ama şurada görüyorsunuz köpek engeli atlıyor, kuşlar uçuyor yüksekte. Bunların yere göre hem bir potansiyel enerjisi var hem de bir kinetik enerjiye sahip. Yani iki enerji birden söz konusu. İşte biz bir varlığın kinetik ve potansiyel enerjilerinin toplamını mekanik enerji olarak ifade ediyoruz arkadaşlar. Enerji mekanik denildiği zaman bakın mekanik eşittir enerji kinetik artı enerji potansiyel. İkisinin toplamı. Şu potansiyel enerji ise iki türünü inceledik. Bakın biri durumundan dolayı, konumundan dolayı sahip olduğu potansiyel enerji M G H olarak bildiğimiz. İkincisi ise biraz önce anlattığımız bir bölü iki K X kare esneklik potansiyel enerjisi olarak karşımıza çıkıyor. Mekanik enerji değişir mi değişmez mi? Ya da ne zaman değişir ne zaman değişmez ona bakalım arkadaşlar. Bir defa hareket konusunda Newton'un hareket yasalarından bildiğiniz gibi eğer hareket yönünde bir kuvvet uygulanırsa, iş kısmında da bunu anlattık. Bir kuvvet uygulanıp cismi hareket ettirdiğinde zaten cisim üzerine bir iş yapılıyor bakın. Dışarıdan bir iş yapılıyorsa bu yapılan iş kadar F çarpı mesela D, e, X kadar kinetik enerjisinde bir değişme meydana geliyordu. Yani kinetik enerjisi artıyordu. O halde cisim bakın yatay düzlemde mekanik enerjisi, enerji kinetik artı enerji potansiyel diyoruz ya. Şu potansiyel enerjisi sıfırdır. Sadece kinetik enerjisi vardır. E şimdi ben bu cisim üzerine bir iş yaparsam kinetik enerjiyi ne yapıyorum? Artırıyorum.
O zaman mekanik enerji artmış oluyor bakın. Şu ikinci şekilde hareket yönüne ters yönde uygulanan kuvvet cisme ters yönde iş yapıyordu ya da bunu yavaşlatıyordu. İki türlü hem işten hem Newton'un hareket yasalarından bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Burada da işte yapılan iş kadar kinetik enerjide bir azalma olacak. O da zaten mekanik enerjinin azaldığını ifade edebiliriz. Ayrıca sürtünmeden dolayı bakın ısıya dönüşen enerji varsa cismin mekanik enerjisi kesinlikle azalır. Çünkü sürtünmeden dolayı enerji ısıya dönüşür. Isıya dönüşen enerji mekanik enerjiden bir kayıptır. Dolayısıyla mekanik enerji kesinlikle sabit değildir. Bunu sorularda dikkat edin. Hemen sürtünme var mı yok mu bakıyorsunuz. Sürtünme varsa ha diyorsunuz, mekanik enerji sabit değildir. Ama sürtünme yoksa ve dışarıdan da bir iş yapılmıyorsa cisim ya da sistem üzerinde, o zaman mekanik enerji sabittir diyoruz arkadaşlar. Burada tabii dışarıdan yaptığımız bizim şu F kuvvetiyle yapılan iş. Yoksa yer çekimiyle ilgili değil. Mesela yukarıdan bırakıyorum bir cismi aşağı doğru düşüyor. Burada yer çekimi iş yapıyor ama yer çekiminin yaptığı işte mekanik enerji korunuyor. Onu da ayrıca belirtelim. Devam ediyoruz mekanik enerjiyi açıklamaya. Bakın şekildeki gibi sıkıştırılmış esnek bir yayın üzerine cisim konulduktan sonra serbest bırakıldığında cisim yayı terk edinceye kadar sistemin hem esneklik potansiyel enerjisi hem kinetik hem de yer çekimi potansiyel enerjisi vardır diyoruz. Bakın şurada sıkıştırılmış yayı, burada başlangıçta ne vardır? Şu yere göre hem bir potansiyel enerjisi vardır hem de esneklik potansiyel enerjisi vardır. Yani şu birinci şekilde potansiyel enerjinin iki türlüsü de var. Ama ben bunu bıraktığımda bu yay ne yapacak? Onu yukarı doğru itecek. Tabi burada sabit elimle mesela bunu tutuyorum. Bıraktığımda yukarı. Bu çıt pıt kalemleri şöyle sıkıştırın bırakın. Kalem ne yapıyor? Yukarı doğru zıplıyor. Onun gibi bu yukarı doğru çıkarken artık bu aynı zamanda bir hız kazanıyor arkadaşlar. Bir hız kazanması kinetik enerjisinin de kazandığını, üç tür enerjinin burada olduğunu ifade ediyoruz. Bakın burada diyor ki bir cismin kinetik enerjisi sıfır ise mekanik enerjisi yalnız potansiyel enerjidir. Bunu az önce söyledik. Mekanik enerji, enerji kinetik ile enerji potansiyelin toplamı. Bazen kinetik enerji sıfır olabilir arkadaşlar. O zaman mekanik enerji potansiyel enerjidir. Bazen potansiyel enerji sıfır olabilir. O zaman mekanik enerji yalnız kinetik enerjisidir. Bazen de ikisi birlikte bulunabilir. Onu ifade ediyoruz. Hemen bir örnek yapıyoruz. Bir işçi buzdolabını eğik düzlem üzerine sabit hızla hareket ettirerek kamyonete taşıyor. Bakın şurada sabit hızla dikkatinizi çekiyoruz. Buzdolabının K L M noktalarından geçerken mekanik enerjileri E K L M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Şimdi mekanik enerjiyi hemen yazalım. Mekanik enerji, enerji kinetik ile enerji potansiyelin toplamı. Bir defa sabit hızla hareket etmesi kinetik enerjinin sabit olduğunu söylüyor. Pekala M noktasında bakın yere göre e, yükseklik sıfır.
L'de artmış, K'de ise daha da artmış. Yani yukarı doğru çıktıkça yer çekimi potansiyel enerjisi artıyor. E bu da ne demektir? Bu artıyorsa, artıyorsa elbette ki mekanik enerji de artacaktır. Bu ne anlama geliyor? K noktasında mekanik enerjisinin en büyük, M noktasında ise mekanik enerjinin en küçük olduğunu anlıyoruz. Arada ise E L olacak. Yani burada bakın mekanik enerji sabit değil. Neden? Çünkü dışarıdan müdahaleyle buzdolabı üzerinde bir iş yapılıyor. Yapılan iş kadar enerji artıyor. Bakın yatay düzlemde olsaydı yapılan iş kadar kinetik enerji artacaktı. Burada görüyorsunuz kinetik enerjinin sabit olduğunu vermiş. Yapılan iş kadar potansiyel enerji artıyor. Başka bir örnek yapıyoruz mekanik enerji ile ilgili. Sürtünmesiz eğik düzlemde K noktasından bir cisim serbest bırakılıyor ve cisim ok yönünde hareket ediyor. Buna göre grafiklerden hangileri doğru olabilir demiş. Başlangıçta bakın buradan serbest bırakılıyormuş cisim. İlk hızı sıfır. İlk hızı sıfırsa arkadaşlar başlangıçta kinetik enerjisi nedir? Enerji kinetik sıfırdır. Çünkü hız yok. Görüyorsunuz kinetik enerji zaman grafiğinde grafik nereden başlıyor? Sıfırdan başlıyor. Tamam mı? Tamam. Ama bunun bakın yerden belli bir yüksekliği var. Bir H yüksekliği var. Yani bir potansiyel enerjisi var. O halde yere göre potansiyel enerjisi belli bir değerden başlayacak. Şu birinci grafikte olduğu gibi. Şimdi bu aşağı doğru indikçe ne olacak? Hızlanacak. Sürtünme olmadığına göre cisim aşağı doğru hızlanan bir hareket yapacaktır. Dolayısıyla kinetik enerji artmaya başlayacak. Düzgün bir şekilde artacak bakın. Kinetik enerjisi artarken aynı zamanda görüyorsunuz yükseklik giderek azalıyor, azalıyor. Tam yatay düzleme geldiğinde sıfır oluyor. O halde potansiyel enerji de azalacak, azalacak zamanla yatay düzleme geldiğinde sıfır olacak. İşte ikisinin toplamı arkadaşlar mekanik enerji olduğu için mekanik enerji, enerji kinetik artı enerji potansiyel ve sürtünme de olmadığına göre bunun ikisinin toplamı sabit olacaktır. Şu üçüncü grafikte zaten bana onu söylüyor. Bakın başlangıçta potansiyel enerji var. Kinetik sıfır. Sonuçta da kinetik enerji var, potansiyel enerji sıfır. Bu iki grafiğin toplamı bir ile ikinin zaten şu üçüncü grafik yapacaktır. Yani mekanik enerji sabit kalıyor burada. Buna göre doğru cevap E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bundan sonraki dersimizde bu konuyla ilgili, yani esneklik, potansiyel enerji ve mekanik enerji ile ilgili sorular çözeceğiz. O soruları da mutlaka dinleyin, izleyin arkadaşlar. Önce kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Bunu daha önce de belirtmiştik ve konuyu pekiştirmek için o soruları mutlaka dinlemeniz gerekiyor. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Kanalıma da abone olmayı unutmayın.